İsterseniz iki ay sonra kalbi beğenmedik, ciğer yaptık, ciğeri beğenmedik, dalak yaptık demek de sizin elinizde altmış kişilik meclis üyeniz var. Ama altmış iki kişilik meclis üyeniz var. Ama Kuvayi Milliye şehri, benim ailem, benim şehrim, ben birlikte yöneteceğim diyen Ahmet Akın Başkanıma şahsım ve AK Parti grubu olarak bu olay yakışmadı. Niye yakışmadı? Biz burada mecliste fotoğraf paylaşımlarımızda logo haricinde veya meclis videolarını basına servis ederken AK Parti hiçbirinde yok ama logo değişikliğinde basına servis ederken daha önce Yasin Sagay'ın el kaldırmış olduğu video montajdan alarak sanki oy birliği imajı veriliyor. Burada eğer el kaldırılmış video varsa video kayıtları Basın Daire Başkanlığı'nda, Yazı İşleri Müdürlüğü'nde var. Bir oylamayı onu burada ekrana verelim. Hep birlikte, hep birlikte seyredelim. Bakalım kim yalan söylüyor, kim milletimizi kandırıyor, kim milletimizde bu ikili oylama yapıyor. Logo değiştirmek kesinlikle AK Parti grubu olarak kabul etmiyoruz. Tutanaklara da az önce ret vermemizin sebebidir. Daha önceki mecliste alınan o kararımız AK Parti grubu olarak, Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak red kararıdır başkanım. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.